Evet arkadaşlar, nasılsınız şimdi? Biliyor musunuz Lou aldık. Lou yeni çıktı. Lou. Biliyor musunuz ne kadar? Ücret, ücretsiz bir de şey, savaş kutusu. Savaş kutusundan çıktı. Savaş kutusu. Onu biliyor musunuz? Savaş kutusu. O yani inanılmaz yani bir şey. Çok inanılmaz. Bir de bugün çıktı. Lou ile şimdi yani dört kupa. Şimdi kasacağız kupayı.
Ama ya. Kromatik. Ya çok tatlısın ama Lou. Sen çok tatlısın bak. Bak buna tatlılığına bakın. Çok tatlı ama çok tatlı. Ya çok tatlısın çok. Bugün Lou ile oynayacağız. Bir de başladık biz. Lou nasılsın?
İyiyim.
Kazanabilir miyiz?
Evet evet.
Ve başladık biz. Bizim canımız çok az yani çok az. Bu kutuları hemen alak. Yani alacağız kutuları. Şansları yok almasını. Çünkü biz proyuz şimdi. Yani bu nooblar yeri. Daha dört kupamız var. Lan. Arkadaşım şimdi ölecekti. Az kalsın. Birisi yok mu daha? Lan neredesiniz?
Oo, nasılsın kardeş? Ama öleceksin ama burada. Sana yasak dedik ama geldin yine de.
Rosa neye kaçıyorsun? Korkak mısın? Gel ben seni öldüreyim şimdi. Dondurma atıyorum biliyor musun? Tadına bakmak istiyor musun? Çok güzel ama. Ha, orada birisi var. Lan ben öldürecektim onu. Şey attım, bir şey yapamadım.
Yani proyuz ya, pro. Çok güzel ve pro.
Şimdi bir daha savaşa geliyoruz ama tekli savaş geliyoruz. Tek savaşacağız. Evet, savaşıyoruz şimdi. Ya ben ortada olsaydım ya. Öyle bir şey yok, var mı arkadaşlar? Söylesenize. Çok merak ettim. Yorumlara yazın. Böyle şeyler var mı? Bir de arkadaşlar hangi en çok haritayı sevdiğinizi bir de söyleyin. Yorumlara yazın. Evet, kutularcık. Gelin. Sizi şimdi böyle alacağım birazcık. Lan. Ama seni öldürecektim ben. Bana gelmeseydi. Ama güzel güzel. Bir enerji doldu.
Ben burada birazcık durayım. Yok ama gideyim. Gelin lan. Nereye kaçıyorsunuz? Korkaklar. Lan bomba geliyor. Ha, kurtuldum. Çok iyi. Ben bu, bu bombaları ve robotları hiç sevmiyorum. Tamam. Seni şimdi de öldüreceğim. Ama biliyorsun öldüreceğimi. Biz proyuz çünkü. Evet. Ha, hesaplaşma kaldık. Güzel. Neredesin kardeş? Senin görürsen şimdi böyle yani parçalarım. Çünkü biz Lou'yuz Lou. De yeni çıktık. Ha, orada mısın? Güzel. Bir şey yapamayacağım mısın? Korkak seni. Bir şey yapamıyor. Evet. Pro. Çok güzel. Ama çok tatlısın. Prosun ama çok tatlısın. Güzel, sevdim seni.
Şimdi bunu oynuyoruz. Lou, bana bir tane dondurma verir misin?
Oyun bitecek sonra.
Tamam. Oyun bitsin sonra ver. Oo.
Oo Şamil ama burası çok sıcak ya. Burada oynayamam ben. Ölürüm burada. Çok güzel ölürüm. Çok kötü ölürüm yani.
Aa, ama Lou, ama bilmiyordum. Bu sıcak böl- bölgede öldü, öleceğini yani bilmiyordum. Ama şimdiye kadar yeniyoruz. Nasıl öleceksin? Demek ki ölmeyeceksin. Aa, ben nereye attım bu yıldız gücü? Güzel, güzel.
Lan niye müzik açıyorsunuz bana burada? İstemiyorum.
Tamam, şimdi verir misin dondurma?
Tamam, veririm.
Teşekkürler, teşekkürler. Ana ne çıktı bize? Ya büyük kutu ne yapacaksın şimdi? Değil mi? Büyük kutu hiçbir şey yapamaz.
Evet evet. Ee, abone olmayı bir de like atmayı hiç unutmayın, tamam mı? Ama e, atarsanız like bu dondurma e, yapacağım size. Vereceğim. Gördünüz mü? Çok güzel bu dondurma. Evet. Şimdi arkadaşlar bay bay.